Arkadaşlar bugün sizlerle kalem kutumda ne var videosu çekeceğim. Bu arada ben Nehir. Lafı uzatmadan başlayalım. Ön gözümden başlayacağım. Ön gözümde iki tane uçlu kalem çıktı. Uç yok. Maalesef uç yok. Burada iki tane daha uçlu kalemim var. Kim? Yine uç yok arkadaşlar yani. Ne diyeceksiniz? Yine uç yok. Bir tane kırmızı kalem. Kırmızı kalem ben kullanmıyorum. Annem koymuş. İşte iki tane renkli kalem. Bunları ben çok çok kullanırım. O yüzden kırmızı kaleme ihtiyaç duymuyorum. Wow, iki tane daha kalem çıktı. Uç yok arkadaşlar, uç yok. De ben uçlu kalem kullanmakta çok iyi değilimdir. <laughs> Arkadaşlar bu da iki tane kurşun kalem. Bir tane daha kurşun kalem. Bir tane uç. Uç yok arkadaşlar, işte uç. Uç yok. Bunda da aynı şekilde uç var ama bir tane. Onu da kullanmamışım. Böyle iki tane silgi var. Bir tane de bandım var. Bunu da kullanmaya fırsatım olmadı. Şimdi arka gözüne geçiyorum. Arka gözümde de bir tane pridim çıktı. Pridimi artık anasını çıkarmışım ben bunun. Bu da kalem tıraş. Bu da tahta kalemi. Rengini göstereyim size. Rengi şöyle arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Beğenerek aldım. Küçük cetvel. Küçük cetvel ihtiyacım oluyor ama büyük cetvel daha da ihtiyacım oluyor. Burada da bir tane silgim var şöyle. Burada bir tane cicimizlerim var. Bunları böyle kalemlerime koyuyorum. Ama üstü kalemleri koyamıyorum. Başka bir şey yok. Bakın bomboş. Çok kirli ama. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.